İki.
Üşüdün mü?
Selam verin.
Zoom yapıyor mu? Oo, zoomluyor.
Masa çok soğuk.
Bu hangi göl biliyor musun? Beyza. Bu hangi göl? Sapanca.
Sana bir şey soracağım anne.
Lipton sponsorluğunda.
Anne sana bir şey soracağım.
Sor.
Böyle köy, köye girerken bir yolda böyle göl yok mu?
Sor bakalım.
Köye giderken var.
Köy. Hı.
Ulubatlı Gölü var.
Buna, buna benziyor.
Ulubatlı mı? Uluabat olmaz.
Ulubat işte.
Ha, aynı mı? Arkadaşlar. Kuğular geliyor. Ay kuğu diyorum. Ördek. Şöyle bir de mekanı çekelim.
Neli bu? Neli?
Mango.
Ördeklere bak.